Galatasaray'ın korktuğu başına gelmiş ve Osimhen milli takım kampından sakat dönmüştü. Nijeryalı yıldızın tedavisine başlandı. Bugün oynanacak Gençler Birliği maçında forma giyemeyecek. Osimhen'in hedefi ise gelecek hafta oynanacak Fenerbahçe derbisi. Osimhen, İstanbul'a gelir gelmez raporu çıktığı andan itibaren Sağlık Kurulu ve Okan Buruk'a risk alınacak duruma gelinirse o bu riski alıyorum. Fenerbahçe derbisinde oynamak istiyorum dedi. Osimhen'in Fenerbahçe derbisine yetişmek istediği, bunun için de büyük bir gayret gösterdiği biliniyor. Osimhen'in bir hafta boyunca topa dokunması yasak. Saha antrenmanı yapması yasak. Günde saatlerce tedavi görüyor. Yıldız futbolcu kafayı resmen Fenerbahçe maçına takmış durumda.